Herkese merhaba. Ne oluyor böyle? Nasıl gidiyor, ne yapıyorsunuz falan diyorum. Biz iyi. Yörüks var dediler, geldik. Yörüks var da nerede şu an ben de bilmiyorum. Acaba nerede? Dur bakalım.
Ama sesin gelmiyor.
Sesim mi gelmiyor? Bağırtma beni. Dur bakalım.
Açayım mı şöyle şuradan?
Artık sesim geliyordur diye düşünüyorum. Çok uzun zaman oldu.
Bir Damla Yılmaz. Arkadaşlar konuğum, bugünkü konuğum falan diye.
Burak Yörük. <laughs> Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim valla, bugün hava çok sıcak ya. Gerçek.
Gerçekten burada da çok sıcak.
Ah, ne tesadüf.
<laughs> Ne büyük tesadüf değil mi?
Abi çok sıcak. Gerçekten bugün buharlaşıyorum. Bugün yani
Bugün bugün değil. <laughs> Bugün bugün değil.
bugün olacak gibi değil. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne içiyorsun? Ne yiyorsun sen?
Fıst- Yer fıstığı. Değil mi?
Oraya servis var, buraya yok mu?
Ya.
<gasps>
Özlem Reis benimle.
Vay be, vay be. Madem öyle ben bunun üstüne sana gelen bazı sorular varmış. Onları sorayım da sen bir gör.
Hadi bakalım.
Ben Damla'ya
Hazırım.
Hazır mısın? Okey.
Daima.
Dizide bir karakter ile yer değiştirseydiniz kiminle yer değiştirirdiniz?
Hmm. İbrahim.
İbrahim. <laughs> Çok iyi.
Kesinlikle İbrahim.
Peki neden? Hadi. Hadi İbrahim dedin hadi.
Ne, ne, ne dedin? Bir dakika. Sesin kesiliyor.
Sesim gelmiyor mu?
Yok. Şimdi söyle.
Neden İbrahim dedim?
Ha. Neden İbrahim? Çünkü çok eğlenceli olur oynaması muhtemelen. Ben öyle hissediyorum nedense. Çok enerjisi yüksek.
Senin karakterin hiç eğlenceli değil zaten.
Benimki de çok eğlenceli ama benim şimdi Tarık'ı bırakıp böyle daha yavaş birini istemedim yani.
Allah'ım ya. E iyi bari. Tamam, bunu kabul edebilirim. Bir şey söyleyeyim, senin bana sorun yok mu ya?
Var canım, ben bekliyorum. Sen sor, ben de sana sorayım diye. Sıra böyle böyle mi gitsin? Pas mı? Tamam. Devam ediyorum. Sıra bende.
Bak aşağıda yazıyor.
Evet Damlacığım, sana e,
Kesildim ben.
Şimdi gelir. Geldi mi?
Geldi geldi. Seni asla görmüyorum.
Damla. <clears throat> Damla Nehir'in yerinde olsa Tarık'ı mı Nazım mı seçerdi? Of. Of. Bu soru bu ne ya? Soruları okuyun. Soruyu okuyun demişlerdi ama okumamıştık.
Çok çok tuzak bir soru bu. Benim için vereceğim cevaba göre gidişatım belli olacak çünkü.
Büyük hata. Hatalı bir soru.
Eee Nazım'ı seçerdim.
Hı, aynen. Tamam.
Hmm, hmm.
Hı, tamam.
Neyse.
Ee, evet evet. Bence de.
Bir şey söyleyeceğim. Bununla ilgili çok detay veremem. Beni sıkıştırma şimdi. Birazdan sahne çekeceğim ikinizle de.
Evet. Sen de bir soru sor bakalım.
Oyuncu olmasaydınız ne olmak isterdiniz Burak Yörük?
Galerici diyormuş. <laughs>
Ne?
O, tasarımcı olmak isterdim.
Tasarım, tasarım yapıyorsun yine, tasarımlarım var. Üstünde hatta galiba. Ee...
Arkadaşlar keep nokta store <laughs> entegrasyon. Keep nokta store girmeyi.
Hoş geldiniz. Sıra sende.
Ya da şarkı, müzisyen de olabilirdim bu arada.
Sen ne gibi ne çalmak isterdin?
Rap müzik yapmak isteyebilirdim.
Olur be. Hiç belli olmaz.
Evet, sana bir soru geliyor Damla Hanım, hazırsan.
Dırın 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 dırın.
<clears throat> Dizinizin bir bölümünde benle sizle oynayabilir miyim demiş bir seyircimiz. Ben demiyorum. Dizinizin bir bölümünde ben de sizinle oynayabilir miyim diyorlar.
Olur. Benim için de değişiklik olur. İki tane erkek olsaydı.
Abi böyle bir şey yapsak bomba olur bu arada. Bir şey söyleyeceğim.
Ya ne güzel olur biliyor musun?
Buradan Medya Yapım'a Fox'a sesleniyorum. Selamlar, nasılsınız? Özleştik.
<laughs> Özleştik.
Yapalım böyle bir şey bence de.
Tamam biz yapalım olur. Biz <laughs> biz için okey.
Evet buyurun Damla Hanım, bir de bir soru daha var.
Şu sıralar sizi en çok kim güldürüyor?
Bu sıralar beni en çok kim güldürüyor?
Burak Ne? Ha?
Sosyal hayatımda herhalde.
Sosyal hayatında herhalde. Değil mi? Sosyal hayatında mı setinde mi? İkisinde de söyle.
Valla sette en çok kendime gülüyorum ben de.
Egoist.
Şaka yaptım. Ece Hoca'ya çok gülüyorum yani. Evet ya. Sette Ece Hoca gerçekten. En çok güldüğümüz kişi değil mi ama ya? Hepimiz.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten sahnedekiyle bilerek yanına gidip orada.
Hepimizin favorisi. Dışarıdaki hayatımda
Ne dedi?
dışarıdaki hayatımda ise bu ara şey YouTube'da YouTube'da Nico Omilano diye bir çocuk var. İngiliz böyle bir e, şey prank, böyle şakalar yapan, kamera şakalar yapan bir çocuk.
Ha, izliyordun geçen gün burada.
Ha, ona çok kopuyorum bu ara.
Ama kopuyorsun. Kop.
Siz peki? Siz en çok kime gülüyorsunuz?
Ne? Ne? Özel hayatımda mı burada mı?
Siz en çok kimlere gülüyorsunuz? İkisine de.
Ya.
<laughs>
Burada ben de Ece Hoca'yla. Zaten sen de bir yanına gidiyorum. Goy goy yapayım azıcık. Kendime enerjim de iyi olsun. Hem onunla da muhabbet etmek isterim. Ee, kendi özel hayatımda da beni en çok güldüren şey galiba sadece köpeklerim bu sıralar.
Çok tatlı.
Evet.
Bu arada ben cevabı duymadım çünkü <laughs> kesildi.
Nasıl? Peki cevabı duymadan neden çok tatlı diyorsun?
Köpeklerini duydum. Köpeklerine çok tatlı dedim.
Okey, tamam. Kabul.
Peki asıl sorumu sorayım şimdi dur.
Saat ne?
Karakterinle benzer yönler
Ne diyecek de galiba. Ee, sen bir şey söyleyeceğim. Orada telefon çekmiyor. Bir daha alayım.
karakterinizle benzer yönleriniz var mı?
<laughs> İşin enteresanı buradan senin sesini duyuyorum. Buradan gelmiyor. <laughs> Devam edemiyorum.
Şu an her ikisinden de geliyor mu?
Evet.
Karakterinle benzer yönlerin var mı?
<laughs> Tamam. Ee, karakterinde benzer yönlerim var mı? Var. İnadı var. İnatçı Nehir, inatçı. Ben de inatçıyım. Ondan sonra böyle aslında çok böyle şey görünüyor. Narin, naif, böyle hani kendi halinde görünüyor ama çok dişli aslında. Benim için de aynı şeyi söylüyorlar.
Allah Allah.
Bilmiyorum Burak'cığım, sen öyle düşünüyor musun ama. Yani ondan sonra <laughs> başka, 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 başka.
Arkadaşlarım geldi.
Şu an aklıma gelen bunlar.
Ne yapıyorsun? Yemek hazır, onu mu söylüyorsun? Ne, acıktın mı?
Motorcuyu göster. Acıktım bu ya. Şu an canlı yer miyim burada?
Ben de acıktım. Hadi.
Mukbang yapar mıyım?
Hadi.
Yok şaka yapma ya.
Yemek olmadı. <laughs> Tamam, sıra bende. Dünyanın en güzel sorusuyla senin karşındayım. Hazır mısın?
Evet.
Burak, saat kaçta doğdun ve yükselen burcun ne? Hele hele minnoş.
Ama söyleyeceğim ben, ben böyle bir detay vermek istemiyorum karakterimle ilgili yani.
Hadi bakalım.
İnsanlar benim her şeyimi bir baştan sona bilecekler ya. Sen de söyleyecek misin?
Evet, söyleyeceğim, tamam. Ben en azından şunu düşündüm hani hatırlıyor muyum diye <laughs> düşündüm saatimi.
Tamam. Ben hatırlıyorum. Söylüyorum. Hazır mısınız?
Söyle hadi.
Saat sabah dokuz buçukta doğdum. Erkenciyimdir falan alakası. Ee, yirmi altı Mayıs'ta doğdum.
E, tamam, yükselenim mi?
İkizler Burcu'yum. Yükselenim Aslan.
Aa, aa, bak daha dün konuşmuştuk bunu değil mi? Ondan önceki gün ne konuşmuştuk değil mi? Alo.
Damlacığım, İkizler Burcu'yum, yükselenim Aslan. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
<laughs> Ey güzel. Dengeliyor galiba.
Sen de reis. Söyle bakalım.
Ben de ne biliyor musun? <laughs> on dört kırk beş öğleden sonra doğum saatim. Yengeç burcuyum.
Eyvah.
Yükselenim akrep.
Eyvah. Bir an Damla Yılmaz bu.
Ben var bir öyle bir böyle salınıyorum.
Bir an Damla Yılmaz hep kıskaçlar falan hep var yani. Yengeç, akrep.
Evet.
Ay ya.
Dikkat.
Aman aman aman. Evet. Evet. Damla Hanım başka bir soru. Bende sıra soru. Ama bu soru çok benzer. Ben bunu az önce sana sordum. O yüzden bunu sormayacağım. Ee, cevabı her ne kadar, her ne kadar alamasam da cevabını ses kesildiği için ama neyse.
Hayal gücüne bırakıyorum. <laughs>
Oyunculuğa kaç yaşında başladığını merak ediyorum ben senin.
Oyunculuğa kaç yaşında başladım? on üç yaşında başladım. İyi be. Vallahi buralara kadar gelmişiz.
Bayağıdır buralardayım diyorsun.
Ha. Sen kaç yaşında başlamıştın?
Tahmin et bakalım.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Ben şöyle biraz uzanacağım, sen tamam.
Ya bak şimdi. <laughs>
Ben, ben altı yaşında başladım.
Vay Burak Yörük. Sen benden daha uzun süredir buralardasın.
Estağfurullah, şimdi öyle demeyelim yani.
<laughs>
Yani önemli, önemli olan o değil yani.
Tamam. Son sorumu soruyorum sana. Özlem. Özlem şu an yarının programını yapıyor. Özlem, yarının, yarının mekanı belli olunca haber ver bize.
Evet. Söyleyemem sır. <laughs> Akşam sürpriz yapacağım size.
Özlem,
Ay, hayatımda en sevdiğim sürprizler reji koordinasyondan geliyor.
Özlemciğim yarın ben Özlemciğim yarın yarın ben sabah e, beşte, akşam beşte pardon.
<laughs>
Akşam beşte geliyorum size değil mi? Doğru mu?
Yarın siz akşam...
Yok öyle ya.
Aynen.
Yok öyle bir şey.
Olur, olur, olur. Size bir güzellik
Anca, siz
Pardon, ben
yaparız.
yarın siz yarın siz yarın akşam
<laughs>
bu canlı yayınlar çıktı artık.
beşte anca yemek yersiniz demek.
Ben niye o zaman sabah geliyorum?
Uyanıp yemek yersiniz.
Baba <laughs> neler yapıyor, hangi yalan?
Ne dedi? Damla Hanımcığım ne dedin?
Şu an Burak'ın sana yaptığı efektleri izliyorum.
Aman tanrım. Neler yapıyor?
Evet anlat bakalım.
<laughs>
Özlem Hanım.
Söz sizde.
Burak Bey, Damla Hanım'la çalışmak çok zevkli. Ses saati, ses saatim neden bu diye sürekli soruyorlar.
Başım tutuyor ama.
Burak Bey acıktım, yemek ne zaman geliyor diye soruyor sürekli.
O doğru. Ama ben ses saatimi sorgulamıyorum lütfen bak bu sesle.
Çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel karakterler.
Arkadaşlar ee, doğru söylüyor.
Kanalıma hoş geldiniz.
Geldiniz bu arada bir basın açıklaması yapıyorum. Evet tamam.
Son sorumu soracağım.
Hadi sor.
<laughs> Hadi.
Çayda kahvaltıda yenir.
<laughs> Ee, çekerken en keyif aldığınız sahne hangisiydi?
Eti.
Oo.
Hadi. Bunu biraz düşün.
Abi valla ben hepsini seviyorum ama
Ya bırak.
cidden valla en keyif aldım.
<laughs> Bir daha düşün.
Hmm, onu söylemeyeyim falan.
<laughs>
Valla
Alakasız bir sahne söylüyormuş şimdi değil mi? Hiç çekilmemiş.
bulamadım ya. Dur bakayım. Böyle spesifik ya. Vallahi hepsini çok zevk alıyorum gerçekten. Çoğunlukla keyif alıyorum.
Tamam, sen bir YouTube şey yap. Baraj kanalına gir. Orada izle.
Dizi izlesem acaba kendime gelirim mi? Bir şey yaparım. Hatırlarım gibi. Senin var mı o sırada? Sen söyleyebilir misin bir tane?
Pardon, burada neden top bana atılıyor? Bir dakika.
Hayır ben şu an bulamadım. Ben o sırada düşüneyim. Sen de varsa hemen.
Ben yayınlayacağımız bütün sahnelerimi çok sevdim. O yüzden bence izleyin. Çok güzel olacak yeni bölüm.
Var ya sen. Sen var ya bu işi bu işi var ya doruklarında yapıyorsun ya.
<laughs>
Bak şey diye bir soru gelmiş aşağıdan. Ee, Burak abi senin dövdüklerine canın acıyor mu? Arkadaşlar arkadaşlar evet.
Oo.
Evet mi?
Arkadaşlar bayağı dövüyorlar beni çünkü.
<laughs> Şiddet var.
Böyle bir saçmalıkla uğraşıyorum.
Yalan. Beni dinleyin, yalan yok öyle bir şey.
Arkadaşlar zevk aldığın işlerde mi oynuyorsun yoksa oynadığın her işten mi zevk alıyorsun diye bir soru gelmiş. Damla bir cevap ver bakalım bu soruya hemen hızlıca.
Zevk aldığım işlerde oynuyorum. Soruyu hala tam oturtamadım çünkü. <laughs> Zevk aldığım işlerde oynuyorum ve çok zevk aldığım bir işte de oynuyorum şu anda.
Ben cevap veriyorum. Ben ben cevap veriyorum hemen soruya. Ben yaptığım her işten zevk alıyorum. <laughs> Gerçekten öyle ya. Ben sağlıklı olduğum zaman
Ve yaptığım her işte kendimi izlemeyi seviyorum.
yo izlemeyi sevmiyorum ama stres stresli olmadığım zaman böyle e, sağlıklı olduğum zaman gerçekten hani öyle çok yemek seçen biri değilim falan, şu alakası.
Ne oldu? <laughs> Acıktı Burak. Kapatalım yayını.
<laughs> Çok açım ya gerçekten tam sana.
Yemek göndereyim mi oraya?
Vallahi yeriz. Sar bize bir.
Burak abinize bir yemek.
<laughs> Ah. Şşt.
<laughs> Burak, ayak numaran kaç? Öyle bir soru geldi.
Alo. Alo ha. Alo ha tamam tamam geliyorum yemek yemeye. Şey kırk dört ayak numaram.
Sonra diyorlar ki neden yayını kapattığında o yüz ifadesine giriyorsun?
O yüz ifadesi bana mıydı Damla'nın?
Hayır. Vallahi sana değildi. Gerçekten herkes...
Çünkü öyle olmadığını, çünkü bana öyle olmadığını söylemiştin de.
Evet öyle değil.
Ha, teşekkür ederim.
Öyle değil, öyle değil. Gerçekten öyle değil. Gerçekten.
Eyvallah.
Beni biliyorsun.
<laughs> Bozuldu, aşırı bozuldu sen.
Yalan.
O yüzden neyse.
Özlem, yemek lazım, yemek.
Canım.
Kaçta yiyoruz yemeği?
Birazdan yemek yiyeceğiz.
Hemen yemek arası veriyormuşuz. O zaman hadi kapatıp yemek yemek.
İşin gücün yalan.
Burak, Burak Bey.
Burak dondu. Burak.
Git, kesildi bu arada yayın.
Heh. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Dediğin gitmedi. Evet. Evet.
Dinle beni, dinle. Şimdi biz zaten yayın yapmak için kaçtık ya. Yayını kapat, <laughs> yemeğe gidelim.
Bir şey söyleyeyim. Şu an zaten yayını kapatalım artık. O yarım saat oldu.
Evet evet hadi.
Arkadaşlar görüşürüz. Ee, çok sağ olun yayını izlediğiniz için. Damlacığım surat yapma, kapatıyorum.
Tamam.
Hadi bay bay.
<laughs> Aa, bıraktı direkt. Oha, şaka gibi. Tamam. Ben de gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım.
Ben de kapat göreyim.
Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz.
Gülümse gülümse. Şöyle. Evet. Evet, devam.